Evet, herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir. Şimdi bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Scum'a başlıyoruz arkadaşlar. Daha erken erişimde ama oyun eski desem yeridir yani. iki bin on sekiz çıkışlı bir oyun ve sürekli güncelleme alan, yenilenen bir oyun. Benim bu oyunda daha önce tecrübem oldu. Yani baktığımda bin yirmi sekiz saatimi vermişim yani. Evet, bin yirmi sekiz saat vermişim. Yanlış hatırlamıyorsam bir başka hesabımda da üç yüz saatim vardı ama o hesap ne oldu? Akıbeti belli değil. Yani en son şifresini falan kaybetmişti. Böyle kaldı. Zaten çok da girmiyorum. Arkadaşlarımızla çok oynuyorduk bunu. Ekip olarak multiplayer'da deneyimledik zaten. Yani, e, bütün saatleri multiplayer'de geçirdik desem yeridir. Aşırı, yani aşırı da keyifli saatler geçirdik yani. Çok güzeldi. Şu anlık ufak bir single hayatta kalma serisi çevirelim diyorum. İlerleyen zamanlarda da P V E, P V P serverlarda, multiplayer'da oynarız yani. Oraya da geçiş yaparız. Hadi o zaman lafı uzatmadan karakterimizi oluşturalım. Oyuna bir dalalım. Bakalım güzel yeni şeyler de gelmiş diyorlar. Onlara da bir bakarız. Şimdi kuvvet... Anayasa mı? Anayasa diye hatırlıyorum bu kelimenin anlamını ama tam çıkartamadım. El becerisi, istihbarat. Karakterimiz kadın karakter var, erkek karakter var. Her zamanki gibi. Kadın karakterlerde tabii yenilik gelmiş. Farklı kadınlar var. Biz erkek karakterle devam edelim abi. Bu iyidir ya. Ben bu karakteri kullanıyordum hep zaten. Şuna ufaktan bir şöyle dövme şekli yapalım. Aynen. Arkadaşlar bu, e, şeyi büyütmeyin. Büyütünce karakter gerizekalı oluyor. Haberiniz <laughs> olsun yani. <laughs> Küçük pipiyle devam abi. Yani, e, şey küçük kalsın. E, anladınız siz. O zımbırtı küçük kalsın. Geçiyorum. Şimdi güç kuvvet. Yani bizim ilk başta güç kuvvete yani çok dövüşmeyeceğimiz için gerek yok. Tüfeklerde bir tık yükseltebiliriz. Bunlar zaten ateş ettikçe gelişiyor. Yakın dövüş silahları, tabanca. Tabancayı da bir tık verelim. Ee, şimdi ilk başlarda tabii hayatta kalma serüveni yaşayacağımız için okçuluğa bir abanalım abi. Şunları biraz daha kısabiliriz. Bunlar zaten gelişecek kendi kendine. Şu okçuluk medium'da kalsın. Başka verebildiğimiz bir şey var mı? Ee, bir bakayım, yakın dövüş silahları şimdilik kalsın demiştik. Tabancayı yükseltelim abi. İlk, ilk, yani ilk başlarda tabanca ve okçuluk bizim için önemli. Yani dövüşmeyeceğimize göre, yani dövüşeceğiz ama çok sık dövüşeceğimizi sanmıyorum ben. Neyse geçelim burayı. Koşma ve dayanıklı. Bunlar önemli abi. Bunları böyle medium'a çekelim. Daha da fazla veremiyoruz zaten. Şimdi bu kısım tamam. Ee, burada ne yapabiliriz? Şöyle bir bakıyorum hızlıca. Havacılık. Havacılığa verelim ya. Bu havacılık uçak kullanırız yani. Ondan sonra motosiklete bir tık verelim. Arabaya da bir tık verelim. Araba hatta medium olsun abi. Araba önemli. Şimdi ee, şöyle söyleyeyim. Bombacılık falan yapmayacağız ilk başta. Bu hırsızlık bir tık önemli. Hırsızlığa da biraz verelim. Şimdilik böyle kalsın. Yani gizlenmeli şeye pek veremedik ama ya da hırsızlığı azaltıp gizlenmeyi biraz açabiliriz.
Şunları da şöyle biraz geri çeksek. Şunu biraz daha arttırsak tamam, bu e, basic'e geçer yani bir süre sonra hızlıca. Bunlar zaten oynadıkça gelişiyor arkadaşlar. Yani öyle yerinde sayan şeyler değil. Şimdi burada engineering önemli bizim için. Şunu medium'a getirelim. Hayatta kalmayı biraz basic'e getirelim, yükseltelim. Nişancılık aynı şekilde basic'te kalsın. Kamuflaj yani zombilerden sakınmak için etkili ama yani her türlü yakalanacağız zaten. Farkındalığı yükseltebiliriz. Zaten bu kadar. Başka da bir şey yapamıyoruz yani. Puanlarımız bunlara yetiyor. Herhangi ayarlayacağımız bir şey yok. O zaman karakterimizi bir oluşturalım abi. Geçelim oyuna. Şimdi karakterimiz Hırvatistan Zagreb'li. Ee, erkek bir seksen boyunda, seksen beş kilo maşallah. yirmi yaşındaymış. Bu nasıl bir yirmi yaştan? Tipe bak. Sigara bağımlısıymış. Tam bir psikopat. Hadi gir. Geç bakalım. Oo, şimdi havada doğduk. Normalde yerde başlatıyordu ama şimdi e, şeyle atacak bizi. Paraşütle ellerimiz bağlı bir şekilde atacak. Aynen. Oğlum suya düşmeyelim de yani oyunun başında ölmek istemeyiz. Suya düşmeyelim. Şöyle bir hemen bakıyorum yerleşim yeri var mı? Şurası iyi bizim için. Orası liman mı ya? Tam olarak nerede düşüyoruz biz? Abi Z sıfırdayız ya. Maşallah. Şöyle bir sağa şöyle gidebildiğimiz kadar gidelim de paraşütü açacağım. Aç şurada paraşütü. Aman şöyle ağaçlara çarpmadan, bilmiyorum etkisi var mı da. Aynen, şimdi yerdeyiz abi. Hemen hızlıca bir etrafımıza bakalım. Ayarlarımıza bakalım. Herhangi bir kasma donma yok.
Secure communication with human asset established.
Bu tabii konuşacak biraz.
Greetings, human asset. Welcome to Scum Island Tutorial Protocol provided by the Tech One Corporation.
Hoş geldin, beş gittim falan filan bilmem ne. Şimdi bizim acilen bıçak yapmamız lazım taşlardan.
My designation is Dual Energetic Entity Neural Appliance or D I N A.
Şöyle taşları bir arayalım.
I am an artificial intelligence created by the Tech One Corporation tasked with overseeing the Scum Show protocols, including the preparation of human assets.
Al şunları. Aynen. Bunu susturamıyoruz mu ya? Susar mısın? Ya bıçak yap falan filan diyor işte. Hayatta temel hayatta kalma şeyleri.
Secure communication with human asset established.
Onları anlatıyor.
Welcome to the Basic Survival Simple Crafting Tutorial.
İşte üstünü yırt, donunu parçala falan filan.
In this tutorial we will establish the basic skills you will need to survive.
Yok mızrak yap, onu yap, bunu yap. Öyle şeylerden bahsediyor. Şunu bir elimize alalım.
To start, please collect two solid masses of minerals or mineraloid matter, also known as rocks.
Şimdi bize çalı çırpı lazım. Şöyle kendimize mızrak yapalım bir tane. Şunu kesebiliriz. Kes bunu. Şimdi el işçiliğine gel. Şuradan bir mızrak yap.
Evet, mızrağımız hazır. Al bunu eline. Şöyle, evet, şehir aşağıda kalmıştı. Biz şöyle ufak ufak aşağıdaki şehre doğru gidelim. Orada görüşelim. Şimdi şehre geldim abi. Bu yok çanta yap, yok mızrak yap, tekrardan bir şeyler bir şeyler yap diye beni don atlet bıraktı böyle. Hatta atlet de yok. Direkt donla kaldım. Şöyle bir hızlıca etrafı araştıralım. Bize kıyafet mıyafet lazım ya. Baksana abi. Ortalıkta öyle bir geziyoruz ki. Karakter üşümeye de başladı. Şöyle hızlıca neymiş bu? Sarımsak al abi al. İlaçtır. Bu arada oyun ayarlarım şöyle, yani save dosyam e, bu şekilde ayarladım. Almak isteyen olursa diye göz atabilir. Yani her şey orta seviyede. Biraz zombiler biraz bir tık fazla ve hasarları yüksek ayarladım. E, mekleri kaldırdım. Bu bunkerların önünde duran robotlar var. Onları kaldırdım. Onlarla uğraşmak sıkıntı. Aslında damage'ini de kaldırabilirdim ama komple kaldırmak daha iyi gibi. Ondan sonra her şey orta seviyede yani. Öyle çok abartmadım. Yani loot seviyeleri de orta seviyede. Yani çok abartılı lootlar çıkmayacak tabii. Ama araştıracağız, bulacağız. Bu daha güzelmiş. Eğer karakter terlerse şu yağmurluğu atarız. Her şeyden önce güvenlik abi. İlk önce güvenliğimizi alacağız. Ondan sonra barınak. Sonra barınağımızı halledeceğiz. Şöyle bir etrafı hızlıca ben araştırayım. Aslında şuralarda yemek memek, ekmek mekmek bir şeyler bulsaydık iyiydi ya. Böyle etrafı araştıracağız abi. Ne bulursak kârdır. Al al, alkol malkol ne varsa alacağız. Bunu geç. Tamam, burada daha herhangi bir şey yok. Buradan çıkabiliriz. Şimdi buralarda zombiler, zombi abiler olabilir. Şu aşağıları limana iniyor. Limanda güzel şeyler çıkabilir. Etrafı da dinlemeye çalışıyorum. Çıktığım yerlerde de, yani girdiğim yerde de kapıyı hemen kapatıyorum ki arkamdan gelmesinler. Bu balık yemi olması lazım. Şunları geç, tamam. Balıkla ilgili bir item olması lazımdı o. Aynen, paltonunu ver. Şunu çıkart ya, bu çirkin duruyor. Oo, bir, bir tık renkli olduk ama biraz havalı olduk ha. En azından donla gezmekten iyidir.
Şimdi hızlıca buraları gezeceğim, bakacağım. Sonra bir limana inece-, ineceğim. Limanda görüşelim o halde. Yani buraları ben biraz araştırayım. Ondan sonra limanda tekrardan beraberiz. Şimdi limana geldim. Buraları araştıracağım ama yani... Oğlum ben yanlışlıkla zombileri mi kapadım? Hiç zombi çıkmadı karşıma. Neyse herhalde çıkarlar. Çok da nazar değdirmeyelim. Şimdi zombiyle uğraşacak pek şeyimiz de yok. Aa o ne? Vay be. Kano bulduk bir tane. Kano değil de şey bu. Ee, ne deniyordu ya buna? Sörf tahtası mı? Öyle bir şey. Hemen şu yukarılara da bir göz atayım. En azından burada araba falan bulabilir miyiz acaba ya? Aha. Domates ver. Başka herhangi bir şey yok. Şuraları da hızlıca bir bakalım. Etrafı gezip keşfetmeye çalışıyorum. Bu ne abi? Metal parça. Bu metal parçalar hep yeni güncellemeyle gelmiş. Değişik değişik şekiller. Şöyle bir etrafı kesmeye çalışıyorum. Oğlum buraları hiç dağılmamış lan. İlk günkü gibi duruyor. Heh, ver abi. Yiyecek içecek önemli. Akşam bir yerde kamp atmak gerekirse en azından yiyecek içeceğimiz olsun yanımızda. Aha ok bulduk bir tane. Şunu alırım abi. Ok olaylarına geçeceğiz çünkü. Yani sürekli mızrakla nereye kadar değil mi? Burada pinbox var, alırız. Tornavida da çıkabilir. Şu, şunları kuşanalım da şunu bırak. Bu botlar daha güzelmiş. Aynen. Oo, tight çıktı. Yoga tight'ı. Onu geç. Tamam. Burada herhangi bir şey başka yok gibi. Burada da herhangi bir şey yok gibi. Çıkalım buradan. Atla aşağı.
Şimdi burada yemek, mama falan bir şeyler çıkabilir. İçecek çıkar. Tuvalette işimiz yok. Bura aynen buralarda bakayım ne çıkacak. Şu bandajları alıyorum ki ne olur ne olmaz. Ver abi, gıda iyidir. Pinbox yeterli şimdilik. Başka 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 burada bir şey yok. Tamam, zaten burada bitiyor bu kısım. Şurada ne varmış? Şurada da değişik bir yer var. Market mi orası? Burada bir park alanı, market aynen. Hop. Hayırlı olsun. Şu biraz geç ölecek. Bu bayağı besili camış. Şöyle hiç şeyi bozmadan böyle tık tık vurursam bu düşer. Oğlum daha kaç tane vuracağım sana? Bu ara karakter yorulunca hareketleri de yavaşlamaya başlıyor. Aynen. Bunu zor da olsa indirdik. Pompiş mermisi güzel. Aa, bunu alırız. Burası nereye? Dışarı açılıyor. Burası tuvalete açılıyor. Şunu arayalım. Bunların üstünde para çıkabilir. Para çıkarsa markette işimize yarar. Ama bu bildiğin fakir çıktı abi. Olsun. Kasalarda olabiliyor para. Değerli eşyaları falan gidip satacağız tabii. Arabalarda olur mu acaba ya? Bak onunla ilgili bir bilgim yok. Bunlardan sadece metal parça ve akü makü çıkıyor bildiğim kadarıyla. Şöyle bir şu kısımlara da bakalım. Yani en azından kıyafet olayını falan çözdük. Şu sağda yazan e, backcrafting falan bunları pek önemsemiyorum. Onları oyun başında öyle hayatta kalma, temel hayatta kalma şeylerini falan gösteriyor. Ben onları bir aradan tamamlarım. En azından onlar kaybolur. Şeyde konuşmayı keser. Şuradan su içebiliyor muyuz? Yo, yüzde sıfır. Hiç su yok. Şu garajlardan araba motor çıkma ihtimali, A T V çıkma ihtimali oluyor. Şimdi burada işimize yarar bir parça marça bir şey var mı? Kürek var. Geç metal parça falan. Şimdi bunlarla uğraşmayacağım.
Buralara baktık. Şu kısımda bir yoğun... Neredeydi orası? Şu kısımda evet. Evler mevler yoğunlukta ama. Baksana abi, haritanın tam ucundayız. Biz bir de şu tarafa, limana doğru inelim. O kısımda da ne var bakalım. Ondan sonra kendimize e, haritada güzel bir lokasyon bulup orada ufak bir base kurma. Ondan sonra daha büyük kapsamlı hayatta kalmak için silah olsun. Ondan sonra teçhizat falan. Artık para kasma olaylarına falan geçeriz. Market sistemi nasıl oluyormuş onlara bakarız. Şunlardan da bu arada şey çıkabiliyordu. Cırcır böceği çıktı. <laughs> Yeriz. O ne ya? Abi garip garip sesler eklenmiş ha oyuna. Bir şeyler çığlık atıyor falan. Bir tırsmadım değil yani. Şurada galiba benzinlik mi var? Allah Allah. O, sağdan soldan o kadar çok ses geliyor ki. Tribe girdim. Aynen, buraya benzinlik yapmışlar. Bakayım o tarafta da ne varmış. Balıkçılık yapabiliyoruz. İlerleyen zamanlarda balıkçılık da yaparız. Balığa çıkarız falan. Şöyle kafa dinlemece. Dal bakayım içeri. Burada net bir zombi vardır ya. Anahtar var. Bu ne? Absent. O kafayı bulmaya birebir. Bunu geç. Balıkçılıkla alakalı şeyler şu anlık kalsın. Şu nedir ya? Heh. Bunları niye göstermedi ki? Para da yok. Short var bir tane. Yok, tight'mış. Şuradan bir çikolat mikolat çıkmadı. Benzin durumu ne? Benzin durumu az abi. Benzin şeyini de çok açmadım ki zırt pırt böyle hemen dolmasın yani. Biraz zorluk katsın olaya. Benzin de stoklamamız gerekecek yani. Şöyle şu kısımlara doğru çıkacağım. Ondan sonra benim bir motor, A T V, araba herhangi bir şey bulmam lazım. Bu alandan gitmemiz lazım. Bu alana baktık. Daha herhangi de bir şey yok.
Bunun otomatik koşması neydi? Ha, mouse tekerleğini ilerletiyoruz. Shift W olması lazım. Evet, aynen. Şöyle bir yukarılara doğru bir çıkalım. Geldiğimiz yöne doğru. Tamam. Yani üstün körü buraya bir baktık. Buraları araştırdık. Bir şeyler baktık. Pek yani çok da iyi şeyler çıkmadı ama en azından kıyafet olayını ve şimdilik mızraklarımızı hallettik. Kıyafet olayını hallettik. Ufak tefek yemeğimiz falan da var. Bu arada şeyleri göstereyim ben. Ee, burası gördüğünüz gibi kıyafetlerinizin olduğu ve çantanızın olduğu, içinde envanterlerin olduğu bölüm. Burada sırtınızda taşıdığınız silahlar ve kısa yollar. Şu elinizde taşıdığınız şeyler. Bunların yerlerini değiştirebiliyorsunuz. Şöyle yere bırakabiliyorsunuz. Sırtınıza alabiliyorsunuz. Tekrar şunu mesela elinize alabiliyorsunuz falan. Bu kısım el işçiliği, böyle yukarıdan aşağı uzanan bayağı bir skalası var. Yani burada e, basic, medium ve advanced olarak yani şeyleri yapabiliyorsunuz. E, ne derler? Barınaktır, kuledir falan filan. Her şeyi yapabiliyorsunuz buradan. Abi bak bu sesler normal değil ha. Bu sesler yeni eklenmiş. <laughs> Acayip tırstım şu an. Her neyse, gördüğünüz gibi burada olabildiğince her şey var. Yemek olsun, bilmem ne olsun falan filan. Kilitler, militler. Her şeyi burada craft edebiliyorsunuz. Metabolizma var abi, en önemli kısmı. Burada o kadar çok detaylı ki. Her şey var. Vitaminlerinden tut minerallerine kadar gördüğünüz gibi burada karbonhidrat, protein falan bütün her şeyi dengeli tutmanız gerekiyor. Karakteri sağlıklı tutmanız gerekiyor her şeyden önce. Ee, tabii çiş kaka olayları falan var. Hmm, yemek yerken, su içerken falan e, bunlara dikkat etmek gerekiyor. Yoksa karakter kusuyor, hastalanıyor falan filan. Çok bozulmuş ve eskimiş yemekleri yiyemiyorsunuz. Onları yerseniz karakter kusuyor, musuyor, kendine gelemiyor. Alkol içtiğinizde bayağı bir süre yani şey oluyor. Karakter sekiz görmeye başlıyor abi. <laughs> O çok kötü bir olay. Burası zaten, buraya geçiyorum. Burada gördüğünüz gibi yapmanız gereken şeyler, temel hayatta kalma şeylerini anlatıyor. Squad olayı zaten multiplayer'de ve etkinliklerde multiplayer'de çalışan bir olay. Şimdilik onlarla işimiz yok. Kısacası böyle. Evet, şimdilik birinci bölüm bitirelim arkadaşlar. Daha bu hikayenin, bu serüvenin devamı gelecek. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Son olarak videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olup beğenip bir de yorum atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.